Merhabalar, bugün sizlere koruyucu uygulamalar ile çürüksüz bir nesil mümkün mü? Bu konudan bahsedeceğiz. Bu bizim bence kanayan yaramız toplum olarak. Bizim toplumumuzda genelde bir durum olduktan sonra hekime başvuruluyor. Yani çocukta veya yetişkinde çürük, apse, ağrılar olduktan sonra diş hekimine geliniyor. Koruyucu uygulamanın temel kriteri altı ayda bir düzenli olarak diş hekimi ziyaretleri sağlamaktır. Bu sayede ancak koruyucu uygulamalar gerçekleşebilir. Koruyucu uygulamalar peki nedir? Koruyucu uygulama iyi bir diş fırçalama, oral hijyen eğitiminin iyi olması, bizim fissür örtücü dediğimiz veya flor vernik, kazein fosfopeptit dediğimiz süt proteini gibi bazı mineralden zengin materyallerle diş minesinin güçlendirilmesi işlemidir. Bunlar çeşitli jeller, köpükler gibi uygulamalarla klinikte uygulanabileceği gibi hastalarımıza anlatarak evde de uygulayabileceği bazı yöntemlerdir. Ancak ne yazık ki hastalarımız çoğu zaman bize geldiğinde çürükten dişi harap olmuş durumda olduğu için koruyucu uygulamalar yerine tedavi edici, yani sonucu yönelik uygulamalar yapmak durumunda kalıyoruz. Ee, sevgili ebeveynler, lütfen altı ayda bir çocuklarınızı diş hekimine getirin ki doğru diş fırçalama, doğru macun kullanımıyla, koruyucu uygulamalarla çürüksüz bir nesil mümkün olsun.